Arkadaşlar, Wilson beni hapsetmiş. Her yer kilitli. Ben buradan nasıl çıkacağım? Hepinize merhaba arkadaşlar. Özgüş TV kanalıma hoş geldiniz. Bugün Wilson beni eve hapsetti arkadaşlar. Her kapı kilitli. Etrafımda bir tane açılan kapı bile yok. Ancak odadaki anahtarları bularak kaçabilirim. Bakalım Wilson'un beni hapsettiği evden kurtulabilecek miyim? Bayağı bir zor olacak ama kaçabileceğimizi düşünüyorum ben. Hello Neighbor mod oynuyoruz. Hazırsanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı ve <gasps> arkadaşlar, Wilson beni hapsetmiş. Her yer kilitli. Ben buradan nasıl çıkacağım? Ay, sadece burası açılıyor. Ne yapacağız? Aha. Burada bir anahtar var. Bunu hemen gördüm. De başka anahtar yok mu burada? O kadar çok kilitli kapı var ki. Aa, ikili zıplayabiliyorum. Allah Allah. Aha, buldum. Buldum, buldum, buldum. Aa, burada ağaç dıştaki özellikler var. İkili zıplayabiliyoruz. Şöyle görünmez, yani görünmez olabiliyoruz işte. Sanırım burayı açıyoruz. Evet. Bunları buraya koyalım o zaman şimdilik. Hayda, açılmıyor. Ha, açıldı valla. Oo, ben ne yapacağım? Eyvah. Burada ha. Yeşil anahtar var. Oo. Buralarda falan hiçbir şey yok mu? Aha. Bu var. Ben bir açayım buraları bir. Heh. Şurayı açtım. Burası gitti. Aa, burası da var. Oo. Çok var daha, çok var. Ne yapacağız? Burada yok. Allah Allah. Çok garip. Aa, oradaymış. Evet, beyaz ya, tam olarak göremedim. Şöyle bunu da koyayım ve geldik en karışık odaya. Ben nasıl görememişim burayı ya? Bir de gözükmüyor. Yok artık. Gözükmüyordu ki, bakayım. Evet, gözükmüyor. Buradan da gözüküyor. Çok ilginç. Şimdi kartı aldık. Okutalım. Okuttuk. Nerede olabilir anahtar şimdi? Mesela buralarda bir tane anahtar buldum.
Aa evet, orada da gördüm. Bir tane burada gördüm. Aa, ya ayakkabıyı aldım. Şimdi aldık. Tamam. Evet güzel. Şimdi açabiliriz artık değil mi? Anahtarları da buraya koyuyorum ki kaybolmasınlar. Çünkü kaybolurlarsa olmaz yani. <laughs> Şimdi burası labirent gibi. Ha. Yok, buralar kilitli. Ay nereden gidiyoruz? Aa kayboldum. Aha anahtar. Ne mor anahtar. Mor anahtar ilk defa görüyorum Hello Neighbor'da. Evet açalım burayı. Burada bir şeyler var mı? Yok. Aa burayı açabiliyoruz. Tamam. Açtık. Buradan yukarı çıkalım. Geldik. Evet burada burayı da açabiliyoruz. Aha siyah anahtar. Çok ilginç gözüküyor ya. Parlak gözüküyor. Allah Allah, bu kilit niye parlıyor? <laughs> Çok garip. Oo, çok şey karışık bir oda. Ben bunu nasıl yapacağım ya? Nereden bulacağım? Ne bulacağım? Bir dakika, ne bulacağım? <laughs> Evet, sarı bir key card. Şöyle bakayım. Burada olabilir mi? Sarı, sarı ya buradaki de. Aha işte burada. Evet, hemen anladım. Şimdi burayı da açalım. Burayı da açtıktan sonra evet artık eve ulaştık. Bakalım bundan sonra neler olacak. He. Bu açılmıyor galiba. Evet. Evet, dolabı açalım. Dolapta da bir şey yok. O zaman ne yapalım? Buralara bak. <gasps> Arkadaşlar sonunda çıkışı buldum. Anahtarları bulup kurtuluyoruz. Evet. Bakın bu ne? <laughs> O ne ya? Kilit mi yani? Her şey bu muydu dostum? Buraya yine geldim. Ben burayı fark etmemişim zaten. Acaba açtığımız anahtarlarla açabiliyor muyuz tekrardan? Şuraya bakalım. Ha, tek açabildiğimiz kapı. Ha, buradan bir anahtar çıkar herhalde. Aha! Zehir. Evet, şöyle bir bakalım. Yani evet, burada bir kapı daha vardı. Bir dakika, Wilson buralarda bir yerde. De, anahtar hiç mi yok ya buralarda? Aha. Ay ses oldu arkadaşlar.
Oo. Eyvah. Bizi fark etmez umarım. Şöyle bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Burada anahtarlar yok. Nerede olabilir? Burada da yok. Ben buraya niye geldim? Aha. Burada bir oda var. Açabilirim ama kilitli. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Buradan gidelim. Ay, kurtulduk. <laughs> O zaman eski anahtarları kullanacağız. Yani onun dışında yapabileceğim hiçbir şey yok. Şimdi mesela buraya bırakalım bir. <laughs> Levye ve mor anahtar. Mor anahtar aşağıdaydı. Hemen aşağı gidelim. Ya anahtarları getireceğim. Yapacak bir şey yok. <laughs> Mesela ilk önce bir deneyelim, ona göre getireceğim. Ve bunu açmıyor. Hayret. <laughs> Hayret. Mutfakta çok şey var. Hiç mi anahtar yok ya? Yani mutlaka bir anahtar olması lazım. Lazım yani, gerekiyor. <laughs> Aa, bir dakika. Şurada bir anahtar mı var? Yok. Kasetmiş. Şimdi onun ardında ne var çok merak ediyorum. Aha. Aa, çok ilginç. Çıkış çok ilginç. Şöyle yok. Ne yapacağız arkadaşlar ya? Nerede ki acaba? <laughs> Şimdi bunun üstünde olabilir mi? Her yerden çıkabilir. Nereden çıkacağı belli olmaz. Yok galiba. <laughs> Aa, bir dakika, orada keycard gibi bir şey vardı. Oraya çıkmam gerekiyor. Evet, şuraya gidebilirsem. Aa, yok. <laughs> Kaç tane vazo var ya burada? Bakar mısınız? Bakar mısınız? Evet, şimdi nereden bulabiliriz arkadaşlar? Anahtarları nereden bulabiliriz? Biz sonra oraya gidelim. Yapacak bir şey yok. Sadece oraya kaldı yani, mecbur. Mecbur. Oraya gideceğiz. Merhaba Wilson. <laughs> Burada ne var? Aha.
Bakın. Evet ama bunu açmamız gerekiyor. Şimdi ben buraya nereden ulaşabilirim? Bakacağız, göreceğiz. <laughs> Yukarıda şöyle beyaz tarzında bir anahtar, yani kilitli kapı vardı. Şunu bırakabiliriz mesela. Evet, bunları açıyor mu merak ettim. Gidelim. Bunlar açıyor mu buraları? <laughs> Ya niye açmıyorsunuz? Açılmıyor yani. Hiçbir yer açılmıyor. Allah Allah. <laughs> Niye açılmıyor? Çok ilginç valla. Gerçekten çok ilginç. Ah! Aha! Ah! Vallahi bir yer buldum şu anda. Oraya çıkacağız. Evet, şimdi kutular yardımıyla oraya çıkacağım arkadaşlar. 4 tane kutu alacağım. Şunu da şuradan bir çekelim. Aa, baştan başladık şimdi. Ben bunlarla nasıl ilerleyeceğim? Neyse. Hadi bakalım. İlerleyebildiğimiz kadar. Mecbur koşarak ilerlememiz gerekiyor. Evet, az önce öldük ama devam ediyoruz. Nereden gideceğim? Önümü göremiyorum. Burası herhalde. Ay. Ay göremiyorum. Hah. Şuraya koyacağız. Ay bir gidin be. Şunu da alayım. Hah. Bunu buraya koyalım. Biraz daha kutu gerekiyor. Git be sen de. <laughs> Evet, ben de diyorum neden açılmıyor? Neden açılmıyor yani? Ne oluyor be? Her şey sıkışmış ya. <laughs> Heh, tamam. Heh, tamam. Şimdi ben bunu alacağım. Sonra bu üçlü yere çıkacağım. Sonra bunu koyacağım. Yok, gitme. Bir dakika. Umarım olur. Şöyle, heh. Hadi bir tane daha şöyle alabilir miyim?
Hah! Çıktım ya sonunda arkadaşlar. Evet şimdi aman aman bir tane daha kutu koyalım ya hazır gelmişken. Çünkü gerekiyor ya. <laughs> Gerekiyor yani. Şimdi buralarda anahtar falan olabilir mi diye bakacağım. Olabilir gerçekten. Aha mıknatıs mesela. Mıknatıs çok lazım bir şey. Sanırım başka da bir şey yok. Hayda. Ben buraya bunun için mi geldim? Yani bu olur. Bir tane kutuyu alabilir miyim? Bir tane. Bir tanecik. Heh. Şöyle çıkayım. Tamam çıkabilirim zaten ikili zıplarsam oradan. Şimdi mıknatıs olduğuna göre her yeri çekeceğim. Heh. Bu değil. Mesela bu. Buralar mesela. Buraları full çekeceğim komple. Bir anahtar geldi vallahi. Vallahi bir anahtar geldi. Heh. Yok be bu şeymiş. Neyse de bu çekmeceye koyalım, gelmeyin. Hayda. Of neyse. Hadi arıyorum. Heh. Burayı aramak için çok uygun. Burası aranmak için gerçekten çok uygun. Orada ok işaretiyle bir şey gösteriyordu ama oradan aynen key kartı aldık. Şöyle. Heh. Aman hiçbir şey gelmiyor ya. Ne yapacağız arkadaşlar? Yani bir bunu alabildim. Bunda hiçbir şey yok zaten. Ve dışarıda da çok garip bir şekilde sadece Wilson'un arabası var ya. Nerede olabilir bu anahtar? Bir dakika, Wilson oraya gideceğim. Çok merak ediyorum. Wilson orada bir şeyler var mı? Lacivert de çok zormuş ya. Evet. Sen yakalasana beni. Gelsin. Allah. Ah! Geliyor ya, yakalandık. Ay şimdi kim bilir nerede? Ay burada. Wilson. Geliyor musun?
Hayır. Ya Wilson düşüyorum zaten, bir dur ya. Ben senin oraya niye geldim? Allah aşkına ben senin oraya neden geldim? Neden yani, neden? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var, ben hiçbir yerde anahtarı bulamıyorum. Evet, şimdi burayı mıknatısla çekelim. Buradan sonra ne var? Buradan sonra... Aa, çok güzel bir yer var. Çok güzel mi? Çok güzel mi? Bayağı gizemli. Evet, şöyle her birine bakacağım yani. Teker teker. Şunu bırakmayalım. Şunun arkasına bakalım. Hepsinin arkasına teker teker bakacağım. Gerçekten. Ya buradan sonra başka neresi var? Burada kal. Top. Yok artık top. Top iyi misin? Oha. Bu top görünmez. Hadi kıracağım bu sefer. Aa, burayı korumuşlar. Eşya atamıyoruz. Amanın. Düşme. Düşme canım, düşme. Evet arkadaşlar, gerçekten hiçbir yerde bulamıyorum anahtar. Yani bir tane anahtar bulsam devam gelecek ama yok. Yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Bu arada arkadaşlar Özgüş Oyunda kanalımı bilmeyenler için söylüyorum. O kanalda göz atabilirsiniz. O kanalda da istediğiniz ücretli ücretsiz fark etmez nereden olursa olsun istediğiniz bütün oyunları oynuyor arkadaşlar. O kanalıma da abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.